Selamun Aleyküm hanımlar. Fikir Sepeti Örgü kanalıma hoş geldiniz. Ee, şöyle hemen örneğime geçmek istiyorum. Ee, hiçbir yerde belki de bu örneği görmediniz. Çünkü ben de yabancı bir kanalda gördüm. Bir e, Japon kanalıydı zannedersem. Orada gördüm. Sadece şöyle e, örnek olarak çalışılmıştı. Örnek olarak gösterilmişti. Ve bundan örülüşü e, daha farklıydı. Daha zordu. E, ama ben sizler için e, örneği kolaylaştırdım. Kolay bir şekilde e, öreceğiz inşallah. Hep beraber örülüşünü size anlatacağım. Gerçekten çok güzel duran, çok şık bir örnek. Belki böyle tam anlaşılmıyor. Şöyle bir ajandam var. Onun üstüne koyup bakın şöyle örneği tam olarak size göstermek istiyorum. Ee, tam böyle e, gelin yeleği olacak tarzda böyle çok güzel, çok şık bir e, örnek hanımlar. Lastiğimi ben düz çalıştım. Ee, normal desenli bir lastikle de çalıştım ama örneğimi göstermedi. Böyle biraz birbirine karıştı. O yüzden hanımlar e, model zaten güzel kendini gösteriyor. Yani böyle düz bir lastikle çalışmanızı e, tavsiye ederim ben size. Çok güzel inciler de dikilebilir istenirse. Bilmiyorum, örülüşü de çok güzel, çok kolay. Dediğim gibi sizler için kolaylaştırdım ben. Ajandamı alıyorum. Bu krem rengi pek ekranda anlaşılmaz diye hanımlar şöyle de e, iki örnek böyle bir pembe rengim vardı. Yine bu da e, Alize Angora Gold. Bu e, Nako Angora Lux. Bu da Alize Angora Gold hanımlar. Bir de bununla çalıştım. Farklı koyu bir renkle. Böyle örneği tam anlamanız için. Ee, hemen örneğime geçmek istiyorum. Şimdi de hanımlar elimde benim normal kalınlıkta bir e, yelek ipim var. Bir de onunla çalışalım beraber. Onunla anlatacağım, sizlere göstereceğim. Bu da e, Na, e, Nako Süper İnce olması gerekiyor. Etiketi yok ama biliyorum. Bu ip de e, Nako Süper İnce. Bununla şimdi çalışıp size örneği anlatacağım. Şimdi e, örneğimizi nasıl kuruyoruz? Nasıl ilmek sayımızı atacağız? Onu anlatacağım sizlere hanımlar. Örneğimiz on altının katları. Şöyle şunu alıp elime göstermek istiyorum veya buradan da anlatabilirim. E, on altı nereden nereye? Bu biraz açık kalacak. on altı bakın şuradan başlıyoruz. Buradan şuraya şu ters ilmekler de araya giriyor on altı hanımlar. Bir sonraki burayla buradaki ters ilmeklerin arası on altı. on altının katları olacak. Artı ne istiyorsak lastik, kaç tane istiyorsak lastik, ne kuruyorsak ona göre lastik sayımız ve eksi iki olacak. Eksi iki nasıl? Ee, eksi iki örneğimize göre. Öncelikle e, şöyle şundan daha iyi <laughs> anlatacağım herhalde. Lastiğimizi kurduk. on altı buradan buraya sayımız, buradan buraya on altı sayımız, buradan buraya yine on altı, kaç örnek koyuyorsak on altının katları bu şekilde eksi iki. Genelde hani artı iki, artı üç falan deriz. Ama bunda eksi iki olacak. Son on altıdan iki tane çıkaracağız.
Son on altı olan örneğimizden iki tane çıkaracağız. Çünkü çuyanın e, denk gelmesi gerekiyor. Dikişte birleştiği zaman burası tam bir e, böyle modeli ortaya çıkarmamız gerekiyor. Şu aradaki ters modeli. O yüzden on altının katlarında çalışıyoruz. Son örneğimizi de e, on altı eksi iki olarak yapıyoruz ilmek sayımızı. Şimdi hemen örneğimi kurmaya başlıyorum. Öncelikle ben burada e, ipim biraz daha kalın olduğu için sekiz tane lastik örüyorum. Bakalım kaç olmuş? iki, dört, altı, sekiz. sekiz tane lastiğimi ördükten sonra hanımlar dört ilmekten, şu dört ilmekten bir, iki, üç, dört. Bakın bu dört ilmekten biraz şöyle gevşeteceğim. Bir burma yapacağım. Soldan sağa doğru. Şu iki tanesini alıyorum. Bu ikisini çıkarttım. Arka taraftan şişime geçirdim ve bunları da üzerine geçiriyorum. Bir tane burma örüyoruz. Soldan sağa doğru çevirdik. Bir burma. Şurada telim kaçmış. Burmamı tamamladım. Burmamı ördükten sonra hanımlar bakın bir tane şişime doladım, artırdım. Orada ortada bir tane düz ilmek ördüm. Bir tane daha şişime doladım, artırdım. Şimdi burada yine bir e, burma yapacağım. Bu sefer de sağdan sola doğru bir bulma yap-, burma yapacağım. Yine e, ilmeklerimi biraz gevşettim. Bu sefer şişimi arkadan son iki ilmeğe geçiriyorum. Önden e, bu iki ilmeğimi alıyorum. İki ilmeğimi aldım. Tekrar bu sağ şişimdeki ilmeklerimi geçirdim. Ben de kameradan bakarak ördüğüm için hanımlar gözlerim tam görmedi. Ee, şimdi bu tekrar burmamı da örüyorum. Birinci yaprağımızı tamamladık. Başlangıcımızı. Şimdi ortada yedi tane ters öreceğim. bir, ipimi benden tarafa aldım. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Burada iki tane örnek kuracağım sizlere. İki örnek üzerinden gideceğiz modelimize. Şimdi tekrar hemen burmayla başlayacağım. Bu şekilde ilmeklerimi biraz yine gevşettim. Burmamı sağdan, pardon soldan ilk burmamı soldan sağ yapıyorum. Pardon.
Yani içten dışa doğru, içten sağ tarafa doğru ilk burmam, içten sol tarafa doğru ikinci burmam. O şekilde düşünelim. Zaten şimdi ördükçe anlayacaksınız. İlk burmamı ördüm. Hemen üzerine bir tane doladım, artırdım. Ortada bir tane düz ilmek ördüm. Bir tane daha doladım, artırdım. Şimdi bir burma daha yapacağım. Bu sefer şişimi arka taraftan dört ilmekten burma yapıyorum. Son iki ilmeğimi geçiriyorum. Çıkardım. Önden bu iki ilmeğimi aldım. Şunu bir alayım hanımlar. Dediğim gibi kameradan bakınca ben de zorlanıyorum biraz. İlmeklerimi geçirdim. Bu şekilde burmamı yaptım. Burada kalan ilmeklerimi artık ters örüp bitiriyorum. Burada dediğim gibi yarım örneğim var. Ee, yarım e, haroşa yerim var, ters yerim var. Burada beş tane ilmeğim var. yedi değil de beş. Şimdi arka yüzde hanımlar, ön yüzde ters yaptıklarımı arka yüzde düz olarak öreceğim. Ön yüzde düz ördüklerimi ve bu ortada artırdıklarımı ters olarak öreceğim. Bu şekilde örüp ön yüze gelelim. Tekrar ön yüzdeyim hanımlar. Örneğin biraz da olsun ortaya çıkmaya başladı. Hemen lastiklerimi örüyorum sekiz tane. sekiz tane lastiğimi ördüm. Şimdi bu sırada burma yapmayacağım. Burmamızı her iki sırada bir öne geldiğimizde yapacağız. Yani e, iki önden iki arkadan gittikten sonra e, ön yüze ön yüzde iki, ikinci defada e, burmamızı yapmış olacağız. Dört defa iki arkadan iki önden gidip geleceğiz. E, öne geldiğimizde de burmamızı kuracağız. Yani bir sonraki sırada öne geldiğimde tekrar burmamı kuracağım. Şimdi hemen burmadaki dört tane sayımı ördüm. Bir önceki sırada artırdığım vardı burada. Onu da örüyorum. Bir tane buraya artırdım. Yaprağımızın ortadaki damarının yanında hemen. Bu ortadakini ördüm. Yanında bir tane daha artırdım. Bir, dört tane burada şeyim var. Ee, burmam var. Onu ördüm. Şimdi ortadaki terslerim var. Bakayım, bunları kesmeye başlıyorum artık. İpimi ön yüze aldım. İki tanesini birden ördüm, kestim. Bir, iki, üç tane ortada ördüm. Tekrar ön taraftan bir kesim daha yaptım. Burada yedi ilmek vardı. Şimdi beşe düşürdüm bunu.
bir, iki, üç, dört tane burma ilmeğimi ördüm. Bir tane bir artırdığımı ördüm. Şimdi şu ortadakini damar olarak düşünelim. Onun yanından bir tane artırıyorum. Buradakini düz örüyorum. Bir tane daha doladım, artırdım. Ve bu artırdığımı da yine düz ördüm. dört tane de burada burmamı ördüm. Şimdi kenardayım. Kenarda yine tek taraflı kesme yapacağız. Ters ilmeklerimdeyim. Sadece bu taraftan kesme yapıyorum. Ve kalan ilmeklerimi ters olarak örüp bitiriyorum. Şimdi arka yüzde dediğim gibi tersleri ters, düzleri düz örüp gelelim. Tekrar ön yüzdeyim hanımlar. Yapraklarımız az da olsa belli olmaya başladı. Lastiğimi örüyorum bu şekilde, hemen burayı hızlıca geçiyorum. Şimdi burmalarıma geldim. Yine burma sıramdayım. Bakın. Burmalarımı yine aynı yönlere bükeceğim. İçten dışa. Şöyle biraz yine e, gevşeteceğim ben. Gevşetmezsek zorlanabiliriz. Kanalımda da böyle e, kolay burma nasıl yapılır onun videosu var. Ama bu e, ilmek sayısı az olduğu için hanımlar bunda gerek görmedim ben. Böyle çoklu burmalarda e, o yöntemi kullanabilirsiniz. Oynatma listelerinde bulabilirsiniz. E, kanalımda örgü teknikleri olan oynatma listemde bulabilirsiniz. Ama bu böyle e, az bir burma sayısı olduğu için gerek yok. Şimdi burmamı yaptım. İkinci burmamı artırdıklarımı örüyorum. Bakın bir, iki tane artırdığımı ördüm. Bunu yine orta damar olarak düşünürsek yanından bir tane artırıyorum. Bir tane örüyorum ve bir tane daha doladım, artırdım. Bir, iki tane ördüm. Şimdi tekrar sol dışa doğru bir artış yapacağız. Burma sıramız her iki sırada bir ön yüze geldiğimizde olacak. Her ön yüze geldiğimizde burmamızı yapmıyoruz. Bu şekilde bakın. Şimdi e, şuradaki kesmelerimize de hanımlar bir yandan devam ediyoruz. Bu ortadaki ters kesmelerimize. İkisini birden aldım, kestim. Bir tane ortada ters ördüm. Tekrar ikisini birden bu şekilde aldım, kestim. Buradaki ters ilmek sayımı üçe düşürdüm. Tekrar ikinci modelimdekini yapıyorum. Yine aynı işlem diğer yaprağımda yaptığım gibi.
İçten dışa doğru bükmemizi yapıyoruz. Yani ilk burmamız, ben bükme diyorum. İlk burmamız soldan sağa, ikinci burmamız sağdan sola doğru oluyor. Şimdi orta damarımızın oradayız. Bir tane doladım artırdım, bir tane ördüm ortadaki ilmeğimi, yine bir tane doladım artırdım. Bu buradaki son artırma sıramız zaten. Şimdi tekrar içten dışa doğru burmamızı yapacağız. iki, üç ve dört tane örüyorum. Yine burada kesimimi yapıyorum. Tek tarafta kesim yapacağız burada. Yan taraf olduğu için dikiş tarafımızda tek tarafta kesim yaptım. Kalan iki ilmeğimi de ters ördüm, bitirdim. Arka yüzde de yine tersleri ters, düzleri düz örüp geliyoruz hanımlar. Tekrar ön yüzdeyim. Lastiğimi hemen çabucacık örüyorum. Lastiğimi bitirdim. Burada yine burmamız yok. Yine burmalarımı düz olarak bakın bu şekilde ördüm. dört tane. Burmamı ördüm. Burada tüm artırdıklarımı artık hanımlar bu sırada artırma yapmayacağım. üç tane artış yaptık. bir, iki, üç tane artış yaptık. Bundan sonra bu sıramızı düz örüp gidiyorum. Hiçbir işlem yapmıyorum. Burma da yapmadık zaten. Yaprağımızdaki bu sıramızı tamamen düz örüp gidiyoruz. Şöyle bir bakalım. Bakın burma da yapmadık bu sırada. Artış da yapmadık. Bu sırada tamamen dümdüz ördük gittik. Burada şimdi üç tane ters ilmeğim kaldı arada. Bu üçünü birden topladım. Bu şekilde kestim. Tekrar yaprağımda hiçbir işlem yapmadan tamamen dümdüz, ilmeklerim düz geliyor zaten. Düz bir şekilde örüp devam ediyorum. Şimdi kesime geldim, tersteyim. Yine burada burada iki keseceğim. Üçünü birden kesmeyeceğim. Çünkü tek taraf kesim olduğu için burada e, çift taraf kesim olduğu için üç ilmeği birden aldım. Burada sonda iki ilmeği birden alıyorum. Kalan bir ilmeğimi de örüyorum. Bu da zaten burada dikişe gidecek. Yine örgümün arka yüzünde tersleri ters, düzleri düz örüp geliyorum. Yine ön yüze geldim. Hemen lastiğimi yine örmeye devam ediyorum. Burayı hızlıca geçtim, lastiğimi ördüm. Şimdi burma sıramdayım hanımlar yine. Yine bakın iki taneyi alıp dışa doğru buracağım.
dört ilmeğimizi yine burada vuruyoruz. Şöyle bir netleştirelim. Evet. dört ilmeğimi vurduktan sonra hanımlar şimdi yaprağımı içe doğru artık her iki taraftan kapatacağım, azaltmaya başlayacağım. Şu önümdeki iki ilmeği burmamı yaptıktan sonra önümdeki iki ilmeği birden örüyorum ve burada bir kesim işlemi gerçekleştirmiş oluyorum. Ortada bir, iki ve üç tane düz ilmek ördüm. Şimdi şurada bir kesim daha yapacağım ama e, bu şekilde ilmeğimi çevirmem lazım ki ilmeklerim kesim işleminde düzgün dursun. Bu şekilde bir kesim daha yaptım. Bakın şöyle buradan ve buradan içe doğru kesim yaptım. Ortada da üç tane düz ilmeğim var. Şimdi şurada yine dört tane e, burma ilmeğim kaldı. Bunu da buracağım. Hep içten dışa doğru. Burada şaşırmayalım hanımlar. Burmamızı da tamamladık. Şimdi şurada bir tane haroşamız var biliyorsunuz. Artık burada artış yapacağız. Burada kesmeye yapmaya başladığımız için burada artış yapacağız. Bir tane şişime doladım, artırdım. Ortadaki ters ilmeğimi yine ters örüyorum. Yine bir tane şişime doladım ve yine artırdım. Buraya geldim yine burmalarıma. Yine burmamı yapıyorum. Burmamı yaptım. Kesimimi yapacağım. Yaprağımı artık kapatıyorum. Şu iki ilmeği birden ördüm. bir, iki, üç tane düz ilmek ördüm. Şuradaki iki ilmeği de ters çeviriyorum. İlmeklerin yönünü çevirdim ve şuradan girerek böyle kestim. Ve tekrar burada burmamı yapıp sıramı tamamlayacağım. Burmamı da yaptıktan sonra hanımlar şurada tekrar artış yapmam lazım. Çünkü şuradaki sayımı da mecburen çoğaltmam lazım. Tek taraflı yine olacak artışım. Nasıl tek taraflı kestiysem yine tek taraflı artış yapacağım. Bir tane dolayıp artırdım. Buradaki iki ilmeğimi de ters örüyorum. Şimdi arka yüze geldiğimde şurada yaptığım artışlar hanımlar, şurada artık artış yapmıyoruz, kesim yapıyoruz. Burada yaptığım artışları arka yüzde e, tersi düz olarak ördüğüm için burada yine düz olarak öreceğim. Bakın şuradaki artışlarımı yine düz olarak öreceğim. Arka yüzde buna dikkat ederek devam edelim.
Yine ön yüzdeyim hanımlar. Lastiğimi hemen ördüm kolaylık olsun diye. Şimdi buradaki yine burma sıram değil bu sıra. Yine düz örüyorum burayı. dört tane burmamın ilmeğini düz bir şekilde ördüm. Burada bakın yine kesim yapıyorum. Bu iki ilmeği birden ördüm, kestim. Ortada bir tane düz ördüm. Şurada iki ilmeğimi yönünü çevirdim ve o şekilde kestim. Ortada üç tane burmalarımdan hariç burada ortada üç tane ilmeğim kaldı, düz ilmeğim. Şimdi tekrar burada burmamı ördüm. Yine burada bir tane doladım, artış yaptım. Bu ortadaki üç ilmeği de ters örüyorum. Buradaki ters ilmeklerin sayısını yediye çıkaracağız tekrar. Tekrar doladım, artırdım. Burmamdaki dört tane ilmeği örüyorum. Hemen burada bir kesim yaptım. Ortada bir tane düz ördüm. Ve şu iki ilmeği çevirdim. Tekrar bunları çevirerek ilmek aldım ve bu şekilde kesim yaptım. Buraya geldiğimde yine bir tane artış yaptım. Ve kalan ilmeklerimi ördüm, tamamladım. Tekrar arka yüzü örüp tekrar e, ön yüzde tekrar görüşerim. Bakın örneğimiz de böyle e, ortaya çıkmaya başladı. Lastiğimi yine ördüm ön yüzde hanımlar. Yine e, burada bükme sıramızdayız. Bükmemizi yine yapıyoruz aynı şekilde içten dışa. Bükmemizi yaptık. Bu şekilde ördüm. Şimdi ortada üç tane ilmeğim kaldı. Yaprağımı bu şekilde kestik bakın. Bu üç ilmeği birden de hepsini birden keseceğim. üç ilmeği birden şişimi alıyorum ve üçünü birden kesip bir ilmeğe düşürdüm. Şimdi tekrar içten dışa burmamızı yapalım. Şimdi burada beş tane tersimiz var. Bunu yediye çıkarmamız lazım. Yine bir tane doladım, artırdım ve ortadaki beş tane ters ilmeğimi örüyorum. Sol tarafına geldiğimde yine bir tane daha doladım, artırdım. Burada da yine aynı işlem hanımlar. Yine içten dışa kesimimizi yaptık yaprağımızda.
Bu ortadaki üç ilmeğimi birden örüp tek ilmeğe düşürüyorum. Şöyle bakın, şurada göreceksiniz yaprağım kapanmaya başladı. Böyle yaprağımızın ortasını kapatmış oluyoruz burada. Tekrar burmamızı yapıyoruz. Ah, bir de gözüm görse bu burmaları kolayca hemen yapabilsem. Ee, kameraya bakarak yaptığım için zorlanıyorum. Kusura bakmayın hanımlar. Şimdi burada tekrar artışım yaptım bir tane. Bu sıramı da hanımlar tamamladım. Bakın yaprağımı kapattım burada. Şuradaki ilmeğimi de yediye çıkarttım, ters ilmeğimi. Şimdi arka yüzden de yine tersleri ters, düzleri düz örüp geliyorum. Hanımlar tekrar ön yüze geldim ama burada önemli bir noktamız var. Ee, şimdi burmalarımızı her iki sırada bir yapıyorduk biliyorsunuz. Ee, bu sırada e, tekrar burma yapacağız. Yani bakın yaprağımızda bir, iki, üç, dört burma yapmışız kapanana kadar. Bu sırayı tekrar başlangıç sırası olarak düşünelim. Şu başlangıç sıramız olarak düşünelim. Burada ne yaptıysak burada da aynısını yaparak tekrar ikinci yaprağımıza başlıyoruz. O yüzden burada e, burmamızı üzerine tekrar iki sıra gitmeden hemen yapacağım. Diğer örneğimde de göstereceğim. Orada fark etmediniz ama fark edilmiyor çünkü. Şu ilmeklerimi bir alayım tekrar. İlmeklerimi aldım, geçirdim. Sadece bu sırada hanımlar başlangıç yapmış oluyoruz. Yaprağımızı kapattık, bitirdik. Bakın bu sırada buradaki burgumuz üst üste geldi. bir, iki, üç, dört tane burgu yaptık ve yaprağımız kapandı, tamamlandı. Burada yeni bir başlangıç için hemen üzerine tekrar burgu yapmamız gerekiyor. Şimdi şu ortadaki bir tane sayımız, yeni başlangıçta neler yapmıştık aynısını yapıyoruz. Burgumuzu yaptık, bir tane doladık, artırdık. Bu ortadaki damar dediğimiz şurayı bir taneye ördük. Tekrar doladık. Bir tane daha artış yaptık. Tekrar şurada yine ikinci burgumu hemen yapıyorum diğer burgumun üzerine. Burada e, iki burgunun arasında dört sıra yok. Hemen bir arkadan bir önden örüp bir de arkadan örüp gelip hemen burgumuzu tekrar yapıyoruz bu sırada. Tekrar bakın burgumu yaptım. Yaprağımızın açılımını tekrar burada yapmaya başladık. Şimdi şurada şu yedi ilmeğimizin üzerinde kesimi hemen başlamıyoruz. Çünkü ilk sırada da kesimi hemen başlamadık. Burayı sadece yedi tane ters ilmek olarak örüyorum. Çünkü ilk başladığımızda da hemen başlamadık biliyorsunuz. Sadece yedi tane ters ilmek örmüştük burada. Şurada. Yine aynı şekilde bu yaprağımı da burmasını yaptım. Ördüm. Bakın bir tane doladım, artırdım. İlk sırada yaptığım hemen. Bir tane bu ortadaki ilmeğimi ördüm. Bir tane yine doladım, artırdım ve tekrar burada hemen burmamı yapıyorum. Sadece bu sırada iki burma üst üste denk geliyor. Bir dahakinde yine alt tarafta ne yaptıysak yaprakta yine iki sırada bir burma yapacağız. Şurada yine bakın ne artış yapacağım ne kesme. Buradaki ilmeklerimi yine düz bir şekilde örüyorum. Artış şey yapmadan ters bir şekilde böyle örüyorum. Şimdi yaprağımıza tekrar bir bakın şöyle başlangıç yapmış olduk. Şöyle göstereyim tam olarak hanımlar. Şuradan da elimi alacağım. Bakın bir, iki, üç, dört tane burma yapmışım. Ve diğer burmayı tekrar hemen onun üzerine şöyle bir netleştireyim. Tam olarak bir, iki, üç, dört burma. Diğer burmayı hemen onun üzerine. Bununla beraber yine bir, iki, üç, dört burma yapıyoruz ve diğer burmayı onun üzerine tekrar hemen başlıyoruz. Yani ikinci e, yaprağa başlarken şu alt sırada ne yaptıysak aynısını yapıyoruz. dört burma yapıp yaprağımızın şurasını kapattıktan sonra tekrar alt sırada nasıl yaptıysak aynı şekilde başlayıp yaprağımıza devam edeceğiz hanımlar. Modelimiz bu şekilde. Daha fazla video uzatmak istemiyorum. Ben bunun üzerine hemen şöyle bir yaprağımı birazcık daha ilerletip tekrar size göstereceğim. Hanımlar sizin için bir yaprak daha kestim. Pardon, bir yaprak daha ördüm. Kesimini de yaptım. Yaprağımızı da kapattık. Yalnız ben bir şey yaptım. Örgümün arka yüzünü çevirdim. Böyle sadece bir e, buhar verdim ve elimle düzelttim. E, sanki böyle örneğim daha çok e, ortaya çıktı. Daha çok kendisini belli etti. Gerçekten güzel, hoş bir model. İnşallah beğenmişsinizdir. Bunları da aynı şekilde hanımlar böyle hafiften bir e, arkadan buhar verdim. Elimle düzelttim. Bunları da tekrar sizlere göstermek istiyorum. Dediğim gibi inşallah videomu beğenmişsinizdir. E, yorum yapmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen hanımlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın hanımlar.